Merhaba arkadaşlar. Yine bir trafik dersinde beraber, beraberiz. Bugünkü konumuz yaya geçidi ve okul geçidi neye denir? Biz araç sürücüleri yaya geçidine yaklaştığımız zaman veya okul geçidine yaklaştığımız zaman nelere dikkat etmemiz gerekmektedir? Tehlike uyarı işaretlerini size önceki dersimde anlatmıştım. Burada yaya yolu veya yaya kaldırımının tanımını anlatmıştım. Şöyle demiştik, yerleşim yerleri içerisinde taşıt yolu kenarı ile mülkler arasında kalan ve sadece yayaların kullanımına açık olan karayolu yapısına biz yaya yolu veya yaya kaldırımı demiştik. Yaya kaldırımlarında izin verilen levhalar ve işaretlemeler haricinde araç park edilmesi yasaktır. Bisiklet, motorlu bisiklet, motosiklet kullanmak yasaktır diyoruz. Banket ise yerleşim yerleri dışında, yani genellikle şehirler arası karayollarında taşıt yolu kenar çizgisi ile şevbaşı iç kenarı arasında kalan yayaların, hayvan sürücülerinin ve araç sürücülerinin kullandığı yol bölümüne biz banket demiştik. Tabii ki burada trafik adabı dersinden bir bölüm var. Her sürücü bir gün yaya olabilir. Her yaya da başka bir gün sürücü olabilir. Nasıl biz yaya iken bir yaya kaldırımına aracını kuran kişi yüzünden taşıt yolu üzerinde yürümek zorunda kalıyorsak, bu durumda o araç sürücüsüne belki sitem ediyor olabiliriz. Bu durumda ola ki biz sürücü olduğumuz zaman da hemen empati yapalım ki yaya kaldırımlarına araç park etmeyelim. Çünkü ne olur? Yayalar taşıt yolu üzerinde yürümek zorunda kalır. Bu durumda kaza riski artar. Artı engelli vatandaşlarımız için yapılan yol bölümleri var. Oralarda yine araçlarımızı park etmiyoruz. Şimdi gelelim yaya geçidi neye denir? Yaya geçidi yayaların taşıt yolunu karşıdan karşıya dikine geçmesini sağlayan ve özel trafik işaretleriyle belirlenmiş alanlara biz yaya geçidi demiş oluyoruz. Yine tehlike uyarı işaretlerinden kırmızı şeritli üçgen içerisindeki yaya sembolü var. O bize ileride bir yaya geçidinin olduğunu tehlike olarak belirtir. Bu durumda biz hızımızı azaltıyoruz, araç sollamıyoruz. Mavi zemin içerisindeki sembol ise bilgi işaretlerinden yaya geçidinin olduğu yeri belirtir. Artı yine kaplama üzerinde de beyaz çizgilerle şu sağdan üç tane siyah boyalı ve beyaz renkli semboller var. Ondan ilk iki tanesi, yani soldan iki tanesi yaya geçidini bize belirtir. En sağdaki ise yavaşlama uyarı çizgileridir. Şimdi yaya geçitlerinden biraz bahsedersek eğer, yayalar ve araç sürücüleri yaklaşmış olduğu yol bölümünde bir trafik görevlisi var ise önce trafik görevlisine uymak zorundadırlar. Trafik görevlisi yok, trafik ışıkları varsa yine trafik ışıklarına uymak zorundadırlar. Ancak yaklaşılmış olan yol bölümünde trafik görevlisi veya trafik ışığı yoksa bu durumda şekildeki gibi yaya geçidini gösteren levhalar varsa veya kaplama üzerinde çizikler varsa bu durumda biz araç sürücüleri kurallara uygun olarak karşıdan karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermek zorundayız. Bunu da lütfen unutmayalım. Artı kavşak noktaları da yayalar için karşıdan karşıya geçiş noktalarıdır. Yine buralarda da biz araç sürücüleri karşıdan karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermek zorundayız. Okul geçidi ise genel olarak okul öncesi ilköğretim ve orta dereceli okulların çevresinde özellikle öğrencilerin karşıdan karşıya geçmesi için ayrılmış ve özel trafik işaretiyle belirlenmiş olan alanlara biz okul geçidi demiş oluyoruz. Tehlike uyarı işaretlerinden elinde çantalı iki tane öğrenci resmi görüyorsunuz. O ileride okul geçidine yaklaştığımızı belirtir. Mavi zemin içerisindeki sembol ise bilgi olarak orada okul geçidinin olduğunu söyler. Bu durumda biz araç sürücüleri karşıdan karşıya geçen öğrenciler varsa öğrencilere, öğrencilerin karşıdan karşıya geçmesini sağlayan öğrencilerden, velilerden veya öğretmen veya polislerden birisi varsa bu durumda biz sürücüler onlara uymak zorundayız. Çünkü onlar bizim için trafik görevlisidir diyoruz arkadaşlar. Evet. Bisiklet geçebilir levhamız var görmüş olduğunuz gibi. Tehlike uyarı işaretlerinden üçgen içerisindeki sembol bisikletlinin taşıt yolunu dikine karşıdan karşıya geçebileceği yol bölümlerinde kullanılır ki mecburi bisiklet yolu olan bir yol bölümünde mecburi bisiklet yolu bittikten sonra genellikle bu üçgen içerisindeki sembolü görürsünüz ki ne der? Bisiklet yolu bitti. Bisikletli taşıt yolunu dikine karşıdan karşıya geçebilir der. Bu durumda da yine biz araç sürücüleri Bisikletiyle taşıt yolunu karşıdan karşıya geçen bisiklet sürücüsüne yol vermek zorundayız. Mavi zemin içerisindeki daire içerisindeki mavi zemin ve daire şeklindeki levha içinde ne var? Beyaz bisiklet resmi var görmüş olduğunuz gibi. Veya kaplama üzerinde beyaz veya sarı renkli bisiklet resmi olan yol bölümleri bize mecburi bisiklet yolunu gösterir. Bu durumda bisiklet sürücüleri bisikletlerini taşıt yolunda kullanamazlar. Bisiklet yolundan götürmek zorundadırlar diyoruz arkadaşlar. Bağlantı yolu neye denir? Bağlantı yolu bağlamaktan ileri gelir kökeni. Neyi bağlıyor? Taşıt yollarını birbirine bağlıyor. Nerelerde? Kavşak yakınlarında ve kavşak alanı dışında kalır ki tek yönlü trafiğe ayrılan yol bölümleridir. Bağlantı yollarında geri geri gitmek kesinlikle yasaktır. Yine tehlike uyarı işaretlerinden ana yol, tali yol birleşimini gösteren bağlantı yollarını görmüş oluyorsunuz. Kalın olan bölümler bizim ana yolda olduğumuzu, ince olan bölümler ise ana yolla birleşen tali yol şeklindeki bağlantı yollarını göstermiş oluyor arkadaşlar. Evet, mülk neye denir? Mülk taşınmaz maldır. Kime aittir? Devlete, kamuya, özel veya tüzel kişilere ait olan taşınmaz mallardır. Mülkün dersimizle ilgisi nedir? Mülklere giriş çıkış yapabilmek için kullanılan yollar olur ki biz bu yollara geçiş yolu diyoruz. Biz araç sürücüleri mülklere giriş çıkış yaparken kullandığımız yolun uzunluğu, kısalığı bizi fark etmez. Bizim için önemli olan bölüm taşıt yolu ile birleştiği kısımdır arkadaşlar. İşte siyah beyaz şeklinde bir resim var. Orada bir numaralı sürücünün bulunduğu bölüm geçiş yoludur. Bu durumda kural devreye giriyor. Ne diyor kural? Geçiş yolunda bulunan araç sürücüleri taşıt yolundan geçen araçlara ilk geçiş hakkını vermelidir diyor. Üst geçit nedir? Alt geçit nedir? Bir karayolu veya taşıt yolunun üstten geçmesi sağlayan yapıya üst geçit, alttan geçmesi sağlayan yapıya da alt geçit demiş oluyoruz. Bu bölümden gelmiş olan sınav sorularına bakalım. Şekle göre yaya yolu ayrılmamış karayolunda olağan olarak yayaların ve hayvanların kullanacağı bir ve dört numaralı kısımlara ne ad verilir? bir ve dört numaraya ne demiştik? Banket demiştik. Cevabımız Bursa'nın B'si.
Taşıt yolu üzerine çizilen aşağıdaki numaralandırılmış olan çizgilerden hangileri yaya geçidini gösterir? Evet. bir ve iki yaya geçidini gösterir. üç numara ise yavaşlama uyarı çizgileridir. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Yanlış derse üç tane doğru var demektir. Bakalım şimdi cevaplara. Eğer ki bir soruyu okudunuz, cevabı bulamazsanız cevaplardan da soruya giderekten eleme yapabilirsiniz arkadaşlar. A. Öndeki aracı geçmemesi. Bu doğru. Araç sollamaz demiştik. B. Aracının hızını azaltması. Bu da doğru. Tehlike uyarı işaretlerinde hızımızı azaltıyorduk. Yani yavaşlıyorduk. C şıkkı geçiş hakkını yayalara vermesi. Doğru mu? Doğru. Çünkü yaya geçidine yaklaştığımız için burada geçiş hakkını yayalara veriyoruz. D şıkkı ne demiş? Yayaları ikaz ederek geçmesi yanlıştır diyoruz arkadaşlar. D şıkkı doğru cevap. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Elle tutuşmuş öğrenciler var görmüş olduğunuz gibi. Okul geçidine yaklaşıldığını bildiren levhamızdır arkadaşlar. Cevap A şıkkı. Taşıt yolu üzerine çizilen aşağıdaki yatay işaretlemelerden hangisinin adı yavaşlama uyarı çizgileridir? Şöyle bakalım şekle. B ve C şıkkı neydi? Yaya geçidiydi değil mi? A şıkkı ise yolun ortasındaki ayırıcıyı yani refüjü belirtir. D şıkkı ise yavaşlama uyarı çizgileridir diyoruz. Bu bölümdeki konuları anlattım. Soruları yaptık. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.